Selamlar, selamlar, selamlar arkadaşlar. FurkilandTFT hesabına hoş geldiniz. Şimdi yarın gelecek patch'in notlarına bakıyoruz hocam. Şimdi bizim burada ufak tefek değişiklikler olmuş. Sizle beraber ben de bakacağım şimdi. Şimdi asıl burada ilk başta traits'lerden başlayalım. Otomaton'un armor'u iki tane 4 ile 6 otomatonun armor'u artmış. Bu gerekliydi bence ekstradan. Çünkü otomaton oynayıp yani ilk 4'e bile çok zor giriyordun. 6 otomaton açman gerekiyordu. Bu belki biraz iş yapar bence. Toplar yani. 55'ten 60'a, 100'den 111'e çıkmış. 6 otomaton artık bence birincilik getirir. Kimya Baron'unu silmişlerdi oyundan. Kimse oynamıyordu. Oynanmıyordu. Çok kötüydü. Artık 4 Kimya Baronu 50 getirecekmiş. 5 Kimya Baronu 70 getirecekmiş. Bu belki biraz yani düzeltebilir. Bence yine sanki bozuk gibi. 5 Kimya Baronu yani yaptığın zaman Singed, Renata, Renni, ondan sonra Silco. Yani 4 yaptığın zaman 50 gelecek. Smash. Smash de buldun. Yani Silco'yu buldun mu 5 70 70 alacağım. Bu birazcık belki sıkıntıya sokabilir. 5 level Silco'suyla bunun içinden geçebilirsin yani 70-70 alıp. 200 ve 300'ün ödülleri de ufaktan slide diyor. Arttırılmış yani. Kimya Baronu sanki biraz daha yani tekrardan yeni patch gelene kadar sanki biraz içimizden geçecek gibi ama erken Silco'yla bence. Erken Silco bulmadan bence yine birazcık kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok burası. Fatihlerin base atağı AD AP'si 18'den 22'ye çıkmış. Gerisi aynı yani. O da 2 Fatih yani bu çok çok ekstra belki early'de senin güzel kastırmana birazcık işe yarayabilir. Fedailerin 8 fedainin damage'i düşürülmüş. Bu gerekliydi. 8 fedai Caitlyn'le beraber yani gerekliydi şöyle, Caitlyn bulamıyordum ben iki kere mesela dün oynadım. Bulamadım Caitlyn. Elendim. 5. 6. oldum ama Caitlyn bulduğu zaman net şey yapıyordu. Win yapıyordu. Şu an bence bunu biraz düzenlemelere gerekiyordu. Buna bir düzenleme gelmiş. Aile hiç oynanmıyordu. Ailenin oynanabilirliği artmış diyelim. Manası çünkü düzelmiş. 25'ten 30'a, 30'dan 35'e çıkmış. Yani bence gayet iyi. 3 aile, 4 aile olayı güzel olmuş bence yani. Burası bir şeyler yapabilir. Bu da şekil değiştirici.
Bu da 4 şekil değiştirici yaptığın zaman dayanıklılığı %30'dan %33'e çıkmış. Atak damage'ı da 40'tan 44'e çıkmış. Yani Swain zaten çok güçlüydü. Artık Swain'i anladığım kadarıyla büyücülere buff geldi mi, nerf geldi mi bilmiyorum ama artık herhalde anladığım kadarıyla Swain'i 4 şekil değiştiriciyle oynayacağız gibi, eğer Swain'e de bir düşüklük gelmediyse. Pit Fighter neydi lan? Çukur dövüşçüsü olması lazım. Bu çukur dövüşçüsünün olayı da iyileştirmesi 4 ile 6'da artmış gözüküyor. Yani çukur dövüşçüsü, ben geçen 6 çukur dövüşçüsü oynadım. 6 çukur dövüşçüsü 6 Fatih oynadım. Yenilmiştim mesela. Bu birazcık işe yarayabilir. Çukur dövüşçüsü bufflanmış 4 ve 6'sı. Güzel şeyler bunlar. Şuradan geçelim ufaktan. Trace 1 of 2 diyor. 2'ye ne zaman geçeceğiz hocam? Ha. Quick Striker 4 piece shield. Quick neydi lan bu? Atiklerin 4 atik açtığın zaman aldığı kalkan 200'den 222'ye çıkmış. Bu atiklerin 200'den 222'ye çıkma olayı, yani atik zaten oynanmıyordu. Atiğe birazcık buff gelmiş ama bence böyle ekstra bir buff'ı değil bunun. Scrap'in şeyi 50'den 45'e düşmüş. Kalkanı 6 Scrap'in. Scrap oynanıyordu. Ama bence çok o kadar da OP değildi. Buna çok da gerek yoktu bence. Bu kırmızı olması lazım bu arada. Yeşil yapmışlar bunu da. Yani bunu bence çok gerekli değildi. Yani direkt birinci yapmıyordu. 6 ne Scrap Türkçesi gelmedi aklıma lan. Hurdacı hurdacı. 6 hurdacının yani bilmiyorum. Sniper reworked diyor. Now gives damage. Ha, önceden şey veriyordu. Mesafe başına veriyordu. Şimdi direkt damage veriyor. 10 40 %80. 6 şey. İyiymiş. Reworked now gives damage. Yo, yine veriyor. Mesafe başına şeydi ama reduce olmuş. Düşmüş. Yani iki şey açtığın zaman 7'den 5'e düşmüş. 18'den. Yani sniper'ı birazcık otomatonu arttırıp sniper'ı düşürdüklerine göre Kog'Maw, yani bilemedim. Bunu bana çok yorum yapamadım. Anlamadım. Bunu oynayıp görmek lazım. Nasıl olacak? Büyücülerin AP'si 4 büyücü 6 büyücü düşmüş. Lazımdı. Direkt büyücü 4 diplomat yapınca gidiyordu. Vizyoner 6 vizyonerin iyileştirmesi düşmüş. Net gerekliydi bu zaten. Yapmaları gerekiyordu. Watcher Bekçinin şeyleri minimum şey direnci buradan %15 25 4 bekçi 6 bekçi arttırılmış. Yani 4 ve 6 bekçi gerekliydi sanki.
Ama yine 4 ile 6 bekçi arasında çok fark olmayacak. Şimdi 4 bekçi 25'ten 30'a çıkmış, 35'ten 40'a çıkmış. Yine bence 6 bekçi çok da gerekli değil. 4 bekçi yeterli olacak gibi duruyor şu anlık. Yani o yüzden bekçiler bence çok da ekstra bir gereği yoktu bunun. Ama çok güçlendirmedilerse iyi olabilir. Şuradan burada değil mi? Aynen. Şöyle geçelim. Burada Amumu hasar azaltması bir level 12'den 15'e, 15'ten yine Amumu otomaton 6 otomatonla bak güçlendi. Amumu'yu üçlediğin zaman Amumu herhalde ölümsüz bir şey olacak gibi bir şey duruyor. Eski Amumu geri geldi gibi burada. Bu Amumu demek ki otomatonu bence Vizyoner de düşmüş. Şey de düşmüş. Sanki otomatonu Malzahar'la oynamak daha iyi olabilir ama bilemedim ya. Ya da şeyle Atik de arttı. Artık şeyle otomatomu bence Atik'le oynamak. Burası bence artık 6 otomaton Nocturne Carry'e geri döndük gibi. Yani ya da ya bence dönülür ya. 6 otomaton Atik, 4 Atik falan oynanabilir. Aile hiç oynanmıyordu. Powder'ın olayı arttırılmış. Bu arada hurdacı da oynanabilir bence carry olarak Powder. Spell damage'i önüne oynayacağım mesela hurdacı açıp. 350'den 420'ye, 500'den 550'ye, 700'den 700'e çok artmış. 4 level bir de bu. Yani bu bayağı iyi olmuş. Bu Draven Fatihlere iki Fatih'e şey gelmişti. Buff gelmişti. 7'den 0.75'e vermiş saldırı hızı. Yani bilemedim. Belki Çukur Dövüşçüsüne de yer geldi ya. Çukur Dövüşçüsüyle beraber Draven carry artık Guinsoo'yu verdiğin zaman çöp bir item vermemiş olacaksın gibi. Bu net lazımdı. 3 level Singed'i önüne koydun. Renata'ya veriyordun itemleri. Singed öldüğünde ölümsüz oluyordu. 102 level'ı, 3 level'ı, 4 level'ı düşmüş artık. Aynen. Güzel olmuş burası. Bence güzel olmuş yani. O Renata'yı birazcık şey yapar. Bak. Akali de düşmüş. Şeylere de, Atiklere de buff geldi. Otomatona da geldi. Akali'ye de gelmiş. Gayet de artık Nocturne'e geri döneceğiz gibi duruyor. Manası 60'tan 50'ye düşmüş. <clears throat> Güzel olmuş. Chembaron artık yani Renata net lazımdı bu. 80'den 85'e çıkmış manası. İkinci damage'ı 155'ten 130'a, 230'dan 195'e, 300'den ya artık öldü Renata bence. Yani şunun üstüne Renata artık taşıyamaz. Artık lanet ettiydim zaten Renata ve büyücü kompu görmekten net lazımdı ama bu sefer de bunu öldürdüler abi. Hani bunu öldürüp ne oynayacak bu sefer? Millet yeni gelen oynayacak. Bunlar hiç oynamayacak. Bari bunu dengele hani, tamam mı? Hani net ya oynadığın zaman düşürmesin seni. Yani birinci yapmasın ama hani erkenden mesela high roll oldun. Renata'yı erkenden üçledin diyelim. İlk dörde soksun yine seni. Şu şekilde imkanı yok, sokamaz. 3 level Renata'ya 300'den 290 düşmüş. 0 vuracak gibi bir şey oluyor yani. Wonder.
Hem bekçilere buff geldi hem aileye buff geldi. Artık aile oynanacak gibi duruyor. AD'si artmış, armoru artmış. Bu Wonder eklentisi aldığın zaman artık Wonder seni taşıyabilir bence. Bekçi aileyle oynadığın zaman Wonder, bu gümüş eklenti var diye onu alıp oynayabilirsin. Leona'ya manası düşmüş. Yani bilemedim. Çok da bir akademinin çok da bir şeyi etkisi yoktu bence oyuna. Bilemedim yani bunun şeyi iyi midir kötü müdür. Urgot zaten oynanmıyordu. Yine bir nerf gelmiş Urgot'a. Garip bir şekilde 700'den 650'ye düşmüş. Saldırı hızını arttırmışlar. Manasını arttırmışlar. Yani biraz kötü olmuş. Nocturne'e Urgot'a nerf gelmesi biraz kötü olmuş bence. Zaten deney oynanmıyordu. Ellemeselerdi bari, en azından birkaç kişi ilk dörde girebiliyordu o şekilde, anladın mı? Bura birazcık şey olmuş. Biraz saçmalamışlar gibi geldi bana. Otomaton'a yine bir buff gelmiş. BC. Net otomaton oynanacak artık yani burası belli oldu. Kalkanı 470'ten 550'ye, 500'den 600'e, 550'den 700'e. BC3 direkt Kog'Maw. Bence Akali carry'de, Akali diyorum, Nocturne carry'de oynanır bu arada. Nocturne'de şey gelmiş. Buff gelmiş. Nunu'ya buff gelmiş. Spell şey damage'ına. Yani Nunu zaten bilmiyorum, bence idare ederdi. 50 50 55'ten 55 55 60'a yüzde vurdu. Yüzdelik can şey vuruyordu ya. Yani no bilmiyorum. Kavgacı Twitch kompuna bence birazcık da buff gelmiş gibi. Çünkü kavgacı artmış burada gördüğümüz üzere. Swain'e net nerf lazımdı. Bu sefer şeye 4 şekil değiştiriciye buff getirip bunu düşürmüşler. O zaman sanki arkada eğer ileride Jayce veya Elise buff geldiyse 4 şekil değiştirici bunu önde oynayıp, çünkü bu damage'ını düşürmüşler. Önde yine tank olarak oynanır. Swain öne alıp arkadan GP'ye ya da bir şeye dönülebilir. Bakalım. Cassiopeia bir önceki patch'te de şey almıştı. Buff almıştı. Ezici de buff almıştı. Şimdi bir daha bufflamışlar. Büyük ihtimalle artık Cassiopeia'da carry'ler arasına girecek. Benim anladığım kadarıyla Otomaton, Atik, Cassiopeia ikinci buff'ını almış. Damage'ini 180'den 220'ye, 270'e, 330, 430'dan 530. Net sanki Cassiopeia net oynanacak gibi duruyor şu anda. Rennie'ye bir mana düşüşü gelmiş. Bir de iyileşmesi 404. Oha. Yani 3 level'ıyla 1 level'ı aynı mı iyileşecek? Rennie çok bozuk gelmiş. Büyük ihtimal Kembaron'u birazcık saçmaladılar gibi bir şey oldu. Kembaron Win'den oynanabilecek duruma gelecek gibi artık anladığım kadarıyla. Tam çözemedim bunu. Yani bunu 4-3 level ile 1 level'ını iyileştirmesinin aynı olmaması lazım hocam. Evet, Silco, Ezici ve Kembaron Damage'i 100'den 140'a bir level'ının artmış. Bir level taşımıyordu. Yani idare eder olmuş. Minyon damage'i bu çıkardığı küçük canavarlar var ya, onunki de 36'dan 38'e 55'ten 58'e. Artık Silco ezici o Karagül'le de oynanır, şeyle de oynanır, otomatonla da oynanır. Ondan sonra bir şeyler oynanır yani burada artık bence. Ben otomatonun arkasına oynamayı da seviyorum bu arada bunu. BC'de ezici ya, güzel oluyor. Bak ne dedim, kavgacı. Twitch'e de HP aldı, deneyden aldı. Bonusu arttırılmış %15'ten %20'ye. Yani kavgacı, iki tane kavgacıya buff gelmiş. Renni deli gibi öne koyacağın Renni'yi deney yapabilirsen bence Renni'yi deney yapıp arkadan Twitch'le oynamak daha mantıklı geldi şu anda bana. Bir Twitch deneyi denenebilir yarından sonra. 5 kostlarda tamam, Caitlyn lazımdı. Ya lazımdı, net lazımdı. Headshot AD'si düşmüş. Caitlyn'i oynamayın bu arada. 1 ve 2 level'ı aynı AD vuruyor. Geçmiş olsun. Yani 280'e 260'a düşmüş de 2 yani bilemedim. LB'nin ilk damage'i düşmüş. 598 88. Bir de spell jam'i paylaştırma böyle şey yapıyordu, dağıtıyordu. Onu da düşürmüşler. Yani artık büyücülerin içinden geçmişler hocam. Büyücülerin içinden geçmişler. Rumble erken early Rumble 7 level Rumble'ı bulduğun zaman zaten içinden geçiyordun oyunun. Şu an bunu da düzeltmişler. Armor'u düşmüş, spell damage'i düşmüş. Bence çok da düşürmemişler bence gibi ama bilemedim. Aslında bu çok lan. Çok düşmüş ya. Rumble'da artık birazcık çöp çöp gibi değil de öyle çok da aranan bir char olmamış diyelim. Şefika'nın manası düşmüş. Okey. Bu da iyi bir şey. Dediğim gibi Kembaron'u bence bufflamışlar. Kembaron artık oynanabilir hale gelmiş bence. Direkt sildiler çünkü oyundan. Şimdi geri getirdiler. İnşallah ödüllerin şeyini de çok arttırmazlar olayını. Arttırırlarsa biraz sıkıntıya gireriz gibi. 6 Cost'ta da Warwick bence o kadar etkili değildi ama yani %15'ten infazı %12'ye düşürmüşler. İyileşmeyi de 500'den 450'ye düşürmüşler. Nerf gelmiş. Bence o kadar da ekstra. Ben yenebiliyordum Warwick'i. Öyle biliyorum yani Warwick buldu diye adam yendi olayı ama benim anladığım kadarıyla deneyden dolayı büyük ihtimal deney iyice bufflandı. Twitch bufflandı, Nunu bufflandı. Bu yani kavgacılar bufflandı. Büyük ihtimalle bunu da iyice boku çıkmasın diye böyle bir şey yapmışlar diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar hero'lar böyleydi. Anladığım kadarıyla burada bizim oynayacağımız hero'lar Otomaton, tamam mı? Deney, Kembaron, Deney Twitch kavgacıyla zaten yine oynanıyor. Artık bence kavgacı amblemi bulmadan da oynanabilir gibi geliyor bana. Çünkü Mundo'yu kavgacı yapıp oynuyordun. Nunu'nun AP şeyi vuruşu arttırmış. Nunu 3 arkaya da Twitch koyup kavgacı oynanabilir deney açıp.
Ondan sonra Otomaton net çok güzel buff yemiş. Net oynanması gerekiyor. Sonra Cassiopeia buff yemiş. Bu ikinci buff'ı. Cassiopeia da net bir şekilde bence denenebilir. Yani şeyle neden ona Karagül'le beraber artı 6 eziciyle de oynanabilir bence. Cassiopeia carry bence bir denenebilir yarın. Onun dışında başka ne vardı? Şöyle bir bakayım. Nocturne'ün carry oynanabilir otomatonda şey yerine, Kog'Maw yerine bence Atiklere de buff gelmişken denenebilir. Ve aileyi bence geri eski haline getirmişler. Hem Draven'ın damage'ini arttırmışlar hem Powder'la Wonder'ın damage'ini arttırmışlar. Aile bence eskisi gibi oynanabilecek gibi duruma gelmiş gibi hissediyorum. Yani şu anki metayı tamamen bitti artık. Büyücü ve Renata olayı bitti. Fedai olayı da bitti. Tamamen sildiler oyundan onu. Ondan artık şimdi ne yapacaklar? Bakacağız olaya. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekildeydi yeni patch'imiz. O şekil. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım yardımcı olabilmişimdir.